Anne.
Söyle kızım.
Bu seferki balık farklı olacak değil mi? Çünkü son günlerde hep somon yiyoruz da.
Bunu yalnızca Kök Tengri bilir kızım.
Anne, benim peder geldi.
Bu seferki farklı mı?
Evet, bu sefer farklı, bu sefer pisi balığı yakaladım, kara sevdalım sen iste ben sana megalodon avlayıp getireyim. Ama önce ateş yakalım.
Sizin gibi ailem olduğu için çok şanslıyım, sizi çok seviyorum. Ama aynı zamanda sizden çok sıkılıyorum.
Ne, bizden mi sıkılıyorsun?
Ne, bizden mi sıkılıyorsun?
Ama bana da hak verin, sürekli aynı hayatı yaşıyoruz. Aynı evin içinde, aynı evin dışında, bıkkınlık verdi artık. Yediğimiz yemek bile hep aynı, sürekli balık yiyoruz. Neden farklı yerleri, farklı insanları görmeye gitmiyoruz? Ya da farklı yemekler yemiyoruz? Örneğin, Çin medeniyetine ne dersiniz? Üvey ablam orada yaşamıyor mu? Hep o bize geliyor, biraz da biz ona gidelim.
Kızım, Çin medeniyeti bizimki gibi değil, onlar çok gelişmiş bir medeniyet, o yüzden yeryüzünün dört bir yanına dolaşabiliyorlar, istediklerini yiyebiliyorlar, biz burada anca balıkla karnımızı doyuruyoruz, aramızda dağlar kadar fark var, kendini üvey ablanla bir tutma.
Aa, sözlerimi geri alıyorum, siz berbat bir ailesiniz. Sizden nefret ediyorum, aile saadetiniz batsın.